Birinci Ahmet neden kafes sistemini getirtmiştir? Osmanlı tahtına çıkmak her şehzadenin hayaliydi. Öyle ki bu uğurda birçok şehzadenin kanı dökülmüş, birçok mazlum da sebepsiz yere ölmüştür. Osmanlı tahtında Osman Bey ile amcası Dündar Bey arasında çıkan taht kavgası Fatih Sultan Mehmet'e kadar devam etmiştir. Fatih Sultan Mehmet de tahta çıktıktan sonra ilk olarak devlet zayıflamasın diye o meşhur kardeş katli maddesini eklemiştir. Madde ise her kimseye evladımdan saltanat nasip ola, karındaşlarını nizam-ı alem için katletmek münasiptir maddesini eklemiştir. Bu madde uzun zaman uygulansa da üçüncü. Mehmet'in on dokuz erkek kardeşi ve bir oğlunu öldürmesinden etkilenen birinci. Ahmet daha fazla kan dökülmesin diye kardeş katline son vererek kafes sistemini